Sevgili dostlar, tekrardan merhaba. Bugün size şöyle bir genel durum videosu çekmek istedim. Hem kuşlarımızdan bahsedeyim. Yarın nasip olursa inşallah büyük patron almaya gidiyorum. Ben de son asistanlık görevim olarak şöyle bir genel durum videosu çekeyim. Hem de azıcık bilgi paylaşmış olalım. İlk olarak kralla kraliçeyi de buraya getirdik yavrularla beraber. Ben bir hafta yokum. Tabii ki de kuşları yalnız bırakmayacağız. Bizim Ertuğrul diye bir arkadaşımız var. O bakacak sağ olsun bir hafta kuşlarımıza. Yavruları açıp fazla rahatsız etmek istemiyorum. Yeni geldikleri için adaptasyonda zaten sorun yaşıyorlar. Bakın arkadaşlar, kanatlarını kraliçe şu şekilde açıyor. Bu sıcaktan dolayı oluyor. Lütfen bu havalarda fısfısla olur, banyoluk takalak, takarak olur. Mutlaka banyo yaptıralım. Bunlar böyle. Evet arkadaşlar. Burada dişilerimiz var. Kızışsın diye bekliyoruz. Perçemli kızımız. Şöyle yakına, o bayağı kızışmış İngilizimiz. Japoneslerimiz. Hepsinin keyfi yerinde. Bugün onlara mama verdim. Arkadaşlar sulukları pis değil. Suluklarına genel bir koruyucu koydum. Size onu videosunu çekip anlatmak istiyorum aslında. Onu da bir ilerleyen videolarda anlatacağım ne olduğunu size. Burada nelerimiz var? Temizlik tabi her zaman, hijyen önemli. Bir şey daha ben belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane suluğunuz mu var? Bir tane yedeğiniz olsun. Bir tane mamalığınız mı var? Bir tane yedeğiniz olsun. Şırınganız bir tane mi? Bir tane yedeğiniz olsun. Mutlaka yedekli kullanmanızı tavsiye ederim. Ayrıyetten bunu değiştireceğim. Akıllı yemliği artık bu kralın yemleri yemeden içine geri boşaltmasından bıktım. Ben de böyle bir çözüm buldum. Şu büyük bir yemlik bayağı alıyor. Bununla inşallah çözeceğiz. Arkadaşlar dişlerimiz burada. Şu görmüş olduğunuz tünekteki ve kalamar kemiği tutacağındaki dişilerimiz kralla kraliçenin yavruları. Onlar daha iki buçuk üç aylıklar. Onları nasip olursa Eylül Ekim gibi eşe atacağız. Yavrularınız hakkında, eşe atma hakkında şunu söyleyebilirim size kısaca. Kuşlarınız altı aydan önce eşe atmayın arkadaşlar. İyice bir tüylerini atsınlar. altı aylıktan sonra eşe atarsınız. Yani üç aylıkta da atıyorlar. iki sezon kullanabilirsiniz kuşlar. Ondan sonra o kuştan daha hayır beklemeyin. altı ay hatta dokuz aylıkken ve atmanızda fayda var. Şimdi buraya geçelim. Burada erkeklerimiz duruyor, canavarlar. Bir de kuşlar yer değiştirir sıcakta olduğu için tüydeler arkadaşlar. Şu aslanımız <laughs> büdü orada, büdüde bir gelişme yok. Mavişimiz burada. Şovda yerlerde bir şey yapıyor. Arkadaşlar yerler pis değil, mama verdim ben. Mama onlar, yarın temizliğini de yapacağız tekrardan.
Durumlar böyle. Şöyle bir şey yapalım. Aklıma şimdi geldi. Şuradan bir tane bakalım en kızışmış hangisi? Perçemli iyi kızışmış. Perçemliyi alalım. Erkeklerin yanına atalım bakalım. Çünkü bakar mısınız, erkek erkek kur yapmaya başladılar. Hatta Maviş en son bu Japones erkekle çiftleşmeye çalışıyordu. Burada da gördüğünüz gibi bakın B F Japon Jumbo'muz Maviş'e ayak atmaya çalışıyor. Hadi bakalım böyle bir şey yapalım. Ne olacak? Ben şimdi kuşu yakalayayım. Atalım erkeğin içine bakalım. Sevgili dostlar, perçemli yaptık bakalım. Şimdi izleyelim neler olacak. Şöyle bir bakalım. Azıcık ortama alsınlar. O arada. O arada anne yavruları besliyor galiba. Şuradan bakalım. İnşallah bir sorun çıkarmaz. Evet arkadaşlar. Aha, B F limona kuyruk kaldırıyor. Çiftleşecekler herhalde. Onları biz zaten eş atmıştık Jumbo'yla perçemliği. Şöyle biraz uzaklaşalım. Şovun umurunda değil. Şov yemek yemenin peşinde. Maviş de takip ediyor. Aa, perçemli kendi eski eşini istiyor. O da ondan kaçıyor. Arkadaşlar Maviş yanaşıyor. Perçemli ama perçemli ona fazla pas vermiyor. Eski, eş, eski eşine gitmek istiyor. Ama bizim erkeklerde iş yok. Ben size söyleyeyim. Dişi onlardan hepsinden daha baskın şu an durumda. Şovun zaten ve Japoneslerin hiç ilgisini çekmedi. Bakalım birazcık daha. Neyse arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.